Ramazan elveda.
Bu akşamın birincisi, hafta finalinin yolcusu oldu kendileri. Hafız Yasin Şimşek geliyor.
Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam Hafız Yasin Şimşek, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hamdolsun. İyi, sizler de iyisiniz.
Evet, iyi gördük sizi, biz de iyiyiz efendim.
Hamdolsun.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Yasin Şimşek, Tokat Zile doğumluyum. Şıh Eylik köyündenim. Ankara Keçi Zehra Unat Camii İmam Hatipliği görevini ifa ediyorum.
Maşallah, kaç yıldır vazife devam ediyor hocam?
15. yılımızı çalışıyoruz diyelim.
Ankara'da kaç yıl?
Ankara'da başlamıştım. Sonra 4 yıl aradan sonra Kayseri'ye kadrolu olarak geçtik. Kayseri, Tomarza iki köyünde, Güzelce ve Kelgin köylerinde ve Tomarza Merkez Camii'nden sonra Etimesgut Eryaman Göksu Mahallesi'ne, sonra Keçiören'e geçtik, evet.
Tekrar Ankara'ya geldiniz. Eyvallah. Hazır mısınız?
Hazırım. Hamdolsun.